En ünlü kebap Adana kebabının tarifini size vereceğim. Eminim ki zevkle yiyeceksiniz. Dünyada en fazla yenen, sevilen Adana kebabı. Ününü hak ediyor. Adana kebabı genelde kuzu etinden yapıyoruz. Kuzu but, kuzu boşluğu ve kuyruk yağı. Tavsiyem e, kıvırcık kuzudan yapılması. Çünkü et kokusunu hissetmiyorsunuz. Kuzu etinin haricinde e, tabii ki tuz, biber, pul biber, e, soğan ve al biber. E, soğan ve al biber koymaktaki amacımız e, eti daha çok yumuşak tutuyor, daha lezzet veriyor, daha renk veriyor. Şimdi sizler için hazırlayacağım. Kolay bir iş değil kebap hazırlamak. Genelde etin dörtte biri kadar içine kuyruk yağı koyuyoruz yani. Kıymamız hazır. Kıvamına geldi bu artık. Şimdi yapmamız gereken şey buna tat vermesi için biber ve soğanımızı doğrayacağız. İçine tabii ki tuz. Renk versin diye toz biber, tabii pul biber daha acı seviyorsak ilave edeceğiz. Sonra hafif elimiz su ve yoğuracağız. Kebabımız hazır. Şimdi bunu şişleyeyim. Kebaplar hazır. Sıra pişirmede. Kebaplar pişerken tabii ki tabaklarımızı, pidemizi, domatesimizi ve yanındaki yeşil biberimizi hazırlayacağız. Çok alevde piştiği zaman is olur. Çok korda piştiği zaman dışı yanar, içi pişmez. Sakin sakin pişmeli. Kebaplar hazır. Kebabımız hazır. Buyurun beraber yiyelim. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.